Merhabalar. Türkiye ekonomisinde tuhaf şeyler oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Dün yine köprülere, otoyollara zam geldi. Bugün Marmara şeyden, e, e, nedir o? Muğla'dan, Balıkesir'den ya da yakın mesafeye alalım, Antalya'dan çıkan bir sebze, mevsimsel bir sebze İstanbul'a gelene kadar alındığı yerden sıfır ücretine yüklense bile yirmi yirmi beş lira İstanbul'da pazar tezgahına konuyor. yirmi ya da yirmi beş liraya. Marketlerde kirası yüksek, elemanı çok olan başka marketlerde bu fiyat kırka elliye doğru gidiyor. Dikkat edin lafıma. Sıfır maliyetine alınıyor. Eğer oradan Allah <laughs> muhafaza domatesin kilosunu on liraya, biberin kilosunu on beş liraya falan alsalar biz burada elli liraya yiyemeyiz. Bazıları burada hala Mısır'daki Sağır Sultan'ı oynuyorlar. Diyorlar ki her ne olursa olsun bayrak inmez, ezan susmaz. Kardeşim, sıfır maliyetle <clears throat> tarladan alınan domates nasıl oluyor da İstanbul'da bir pazarda yirmi lira? Sıfır maliyetle, bu sıfırı ben çok düşük anlamında da kullanıyorum. Ayrıca sıfır maliyetle alınsa bile gerçekten bu maliyetlere yakın üstüne bir zam biniyor ya da yük biniyor. Sıfır maliyetle alınan bir biber nasıl oluyor da İstanbul'da bir tezgahta yirmi beş lira oluyor? Adam bunu sorunca diyor ki yasak. Yasak getirin buna. Dün üç gün önce İzmir'de Dilruba isminde bir genç bayanı tutukladılar. Neymiş efendim? Bunlara kulağını tıkayan, bunlara oy veren, işte onun tabiriyle söylüyorum ben, geri zekalılar. Vallahi ben kimsenin zeka seviyesini test etmedim. Ben sadece soru soruyorum. Burada sizin aklınıza takılan bir yer var mı yok mu? Sen diyene diyeceksin ki bazıları bayrak inmez, ezan susmaz. Ya niye tavşana bak ya da tazıya bak ya da cambaza bak diyorsunuz? Bu fiyat aralığı nereden kaynaklanıyor? Vatandaş onu soruyor. Sen yemiyor musun bu domates şeyden, domatesten, biberden? Senin ürünün başka bir taraftan mı geliyor? Yok ama ben, sen, sen, ben, ben vazgeçmem. Ben fikrimden taviz vermem. Bunun arkasına da sığınıp diyorum ki ben, ya da o, onun adına konuşuyorum ben. Bayrak inmez, ezan susmaz. Bu gidişle işte bayrağı indirecekler sizlersiniz. Sizlersiniz bu ekonominin temeline dinamit koyanlar. Sizlersiniz. Dolayısıyla siz biraz mantıklı hareket edebilseydiniz Arkadaş bu mesele nereden kaynaklanıyor diyebilseydiniz, vatan millet Sakarya kıvrım kıvrım Akarya falan türküleri söyleyeceğinize, bu şey nereden geliyor kardeşim? Bize bu kadar otobana, bu kadar köprüye, bu kadar viyadüğe gerek yok. Bize tren yolu lazım. Dolayısıyla geçen bir daha anlattım ben. Bir kamyonun getireceği on beş yirmi tonluk bir yükü dört yüz kamyonun getireceği, dört yüz kamyonun getireceği yükü altı bin tonla, altı bin tonla bir tren getirebilirdi. Hem yollarımız yıpranmazdı, hem o kamyonlara o kadar maliyetli paralar ödemezdik. O lastiklere o kadar paralar ödemezdik. Ayrıyeten ülkenin ekonomisine çok katkısı olurdu tren yollarının. Fiyatlar da düşerdi. Biz yolcu taşımacılığında, yük taşımacılığında keşke trenlerle yapabilseydik demediniz hiçbir zaman. Hiçbir zaman demediniz. Bunu bazıları deyince de ya bunlar hizmet istemiyor zaten. Bunlar hizmet istemiyor zaten. Dilruba'yı röportajından dolayı tutuklayan zihniyet. Ne demiş kız? Bunları eleştirmiş. Bunları eleştirmiş. Demiş ki yasaklar kalsın. Ekonomideki sorumsuzluklar giderilsin. Türkiye bir kişinin ağzından çıkan laflarla yönetilmesin. Bir ortak akıl teşekkül edilsin demiş. Bunun için tutuklandı kız. Dün mecliste de gene bir kişi belki biraz haddini aşan bir laflar, bir takım laflar söyledi ama bakın ben haddini aşan diyorum. Yani amacını aşan bir laflar söyledi ama bunun için tekme tokat dövülmezdi. <clears throat> Ben o söyleyeni de bazı sözlerinden dolayı eleştiriyorum. Ahmet Şık'ı da pek şık olmadı, Ahmet Şık diyorum. Öbüründeki milli boksörümüz. Ben onu milli futbolcu olarak biliyordum. Milli boksörümüz Alpay Önalan mı? Onu da bilmiyorum. Önalan galiba. Önalan mı? Ünalan mı? Neyse. Alpay Efendi'yi de çok şiddetli kınıyorum. Sana ne oluyor kardeşim? Sen şey sana seni galiba saldırıcı diye mi tuttular meclise? Sen ne sıfatla ona buna saldırıyorsun? Ya da sen zeka seviyen kaçta ona buna saldırıyorsun? Hep yumruk konuşturuyorsun ya şey diyorsun. Nedir? Ceketi soyunup koşuyorsun. Senin görevin o. Belli. Sana saldırıcı o, atlacı o diyorlar. İdi Amin'e sormuşlar. Senin memlekette demokrasi yok diyorlar. Doğru mu demişler. Hayır demiş. Bizim memlekette demokrasi var Uganda'da. Herkes demiş, konuşma özgürlüğü var herkesin. Ama laf ağzından çıkana kadar o laf sana ait, çıktıktan sonrasına ben karışmam demiş. Yani laf ağzından çıktıktan sonra olacaklara sen katlanacaksın. Bugün Türkiye'de özgürlük var diyoruz değil mi? Var.
O kızı niye tutukluyorsunuz? Ayıp değil mi ya? Bir de dava açılmış hakkında. Yani dava gününe kadar, mahkeme hangi gün belirlenirse dava gününe kadar cezaevinde kalacak. Peki yakışıksız bir olay ama öbür Ahmet Şık'ı niye dövüyorsunuz? Ya böyle ya ora meclis değil mi? Konuşur, hakkında zabıt tutarsın, suç duyurunda bulursun. Milletvekilliği düştükten sonra da hakaretten alır yargılarsın. Bunun yöntemleri ve yolları var. Ayrıyeten konuşulması gereken konu neydi? Öbür <clears throat> Can Atalay'ın özgürlüğünün geri ya da milletvekilliğinin geri verilmesi mi verilmemesi mi konusu. Verilsin mi verilmesin mi? Ya Anayasa Mahkemesi verilsin diyor. Israrla söylüyor. Ki halkın da yüzde elli birden fazlası verilmeli diyor. O bir milletvekili diyor. Ama bir avuç, bir avuç kim? Oligarşik bir yapı verilmesin diyor. Bugün dünyanın hangi tarafında bu oligarşik yapıların sözü geçer oldu anlamadım ben. Ondan sonra da kalkıp evrensel hukuk kurallarından bahsediyoruz. Evrensel hukuk kuralı. Vay canım be. Vay canım canım canım. Evrensellik kim? Hukuk kim? Sen kimsin ya? Senin dünyaya bakış açın bile üç metreyi göremeyecek kadar körsünüz ya. üç metre sonrasını göremeyecek kadar. Bir keşke yüz, iki yüz, üç, otuz kırk sene sonrasını görebilseniz. Keşke. Ama yok. Evrensel bakış açısı, entelektüel bakış açısı olmayan adam da on beş yirmi sene sonrasını görecek, göre, görecek, bilecek menzil bakış, menzilli bakış olmaz. Menzil deyince yanlış da anlaşılmasın. Mesafe olarak söylüyorum ben. Olmaz. Dilruba'yı tutuklayan zihniyette evrensel hukuk sistemi olmaz. Evrensel bakış da olmaz. Meclisteki bir milletvekilini döven adam da bence onda milletvekili de olmaz. Ondan hiçbir şey olmazmış da. Kim yapıyor bunları milletvekili? Herkes de biliyor kimin yaptığını. Teşekkür ediyorum. Bugün gene bu kadar. Teşekkürler. Hoşça kalın.